Şimdi 2024 yılında hatırlarsak Ocak ayında emeklilere %49 zam yapıldı. Emekli aylıklarına, daha doğrusu enflasyon farkı verildi. Temmuz ayında %25, yani toplamda %74 oranında emekli aylıklarına enflasyon farkı verildi. 2024'te. Fakat 2025'e gelirsek o artık %74 yok. Onun yerine 2024 yılı enflasyon olan %44 devreye girdi. Bu sebeple o 74 olmayınca 2024'te emekli olanla 2025'te emekli arasında %31 fark oluştu. Ben bunu Temmuz ayında, 2024 Temmuz ayında böyle olacak dediğimde AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler, evet böyle bir durum var, biz bunu düzelteceğiz demişti. Ben de yine sizin televizyonunuzda, o zaman Ülkü Hanım vardı. Dedik ki düzeltme ihtimalleri milyarda sıfır. Çünkü tüm emeklilerin maaşı %30 arttırması lazım, eskiler dahil. Bunu da yapmazlar dedim. Zaten bir hafta sonra da yine Abdullah Güler'in mikrofonu uzatıldı. Biz bu düzenlemeden vazgeçtik dedi. Herhangi bir düzenleme yapmayacağız dedi. Çünkü o kadar parayı emeklilere vermek istemezler. Köprülere, otoyollara, kamu özel işbirliği yerlerine, şehir hastanelerine para vermek varken emekliye para vermek istemezler. Bir de seçim yok. Onların oyuna da ihtiyaçları yok. 2028'e kadar seçim yok Bilge Hanım. Şimdi aynı şey 2025-2026 için de olacak. Eğer Merkez Bankası'nın enflasyon eğrisi doğru çıkarsa, ki sanmıyorum çıkmaz da, çıkarsa 2025'te emekli olan 2026'da emekli olandan %25 daha fazla emekli aylığı alacak.
Çok çok önemli. Şimdi doğru mu anladık Sayın Tezel? Aslında ben tam size şunu soracaktım ya, böyle bir adaletsizlik var. İktidar bunu niye düzeltmedi? Yanıtını verdi Sayın Tezel. Dedi ki eğer düzeltmek isteseydi o zaman bütün emeklilerin maaşı %30 artacaktı. Dolayısıyla bunu tabii yapmayacakları için emekliye gelince orada kaynak yok diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Böyle bir düzenleme yapılmadı. Şu anda emekli olan %31 daha az maaş alıyor ama 2026'da emeklilik dilekçesini veren bu yıl emekli olandan %25 daha mı az aylık alacak? Ne kaldı geriye Sayın Tezel?
%25 alacak ama bu şekilde devam ederse sistem 2040'ta emekli para bile çıkmayacak. Yani emekli maaşı bile çıkmayacak. Çünkü devam düşecek.
Şimdi Bilge Hanım, 2006 yılında bu kanun yasalaştı. <laughs> 2008 yılında da yürürlüğe girdi. Adı 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. Biliyorsunuz daha geçen hafta muayene ücretlerine katkı payları 7 liradan 45 liraya, 50 liraya çıkarıldı. Aynı kanun sebebiyle oldu bunlar. Ben de 2006 yılından beri bulduğum her ortamda bas bas bağırıyorum. Çok uzun bir süre değil, yakında insanlara emekli maaşı bile vermeyecekler diye. Sağlık da çok pahalı olacak diye. Ama bu halk buna inanmadı. Şimdi yaşayarak inanacak Bilge Hanım.
Yaşayarak inanacak zaten yaşamaya başladı. Pek çok izleyicimiz mesaj atıyor. Daha önce yaptıkları o sorgulama ekranında, E-Devlet'ten yaptıkları sorgulama ekranında çıkan rakamla bugün çıkan rakamı yan yana koyduklarında o düşüş zaten göz önüne seriliyor. Şimdi tabii bir yandan da emekli olamayanlar vardı. Geçtiğim yer
Göstermiyor Bilge Hanım. 2024'te hesapladıkları aylığa 2025 Ocak ayında %15 fark verildi. Onu da ilave etmeleri lazım. Bak, bu orada %25 gibi görünüyor ama gerçekte %31. Çünkü 2025 Ocak ayında SSK Bağkur emeklilerine %15 küsur enflasyon farkı verilmedi mi? <laughs> Verildi. 2024'te hesapladıkları, gördükleri rakama %15'e ilave edip aradaki farkı vermeleri lazım.
O zaman daha da acı, daha da vahim bir tablo ortaya çıkmıyor mu Sayın Tezel bizim anladığımız?
Çıkıyor ama işte %25 diyorlar ya, 25 değil 31.
Pekala, şimdi dediniz ki eğer bu düzeltilmezse artık bu azala azala gidecek. Artık belli bir yerden sonra emekliye maaş verilemeyecek duruma yani maaş çıkmayacak hale gelecek bu hesaplama sistemiyle bu şekilde devam ederse ne yapılması lazım? Ne yapılması gerekiyor? Yasal düzenleme mi? Ne yasal gerekiyor?
İlk yasal düzenleme gerekir ama bu hükümet emekliye para vermek ister mi? Mesela şu anda o yasal düzenleme yapılsa tüm emeklilerin aylıklarına %31 fark vermeleri lazım. Verirler mi?
Böyle.
2026 yaparlarsa yasal düzenlemeyi yaklaşık olarak 31'in üstüne 25 daha koyun %56 mı yapıyor? %56 arttırmaları lazım. Bunu da yapmazlar. Zaten AK Parti hükümeti bu çalışmayı yaptı. Resim ortaya çıktı. Bir parayı vermek istemiyoruz emeklilere dediler ve vazgeçtiler.
Ta ki anladığımız kadarıyla bir seçim sandığı gelene kadar, o gün geldiğinde belki gündeme gelir konu.
O zaman gelir, o zaman verirler Bilge Hanım. Bak şu anda görünürde 2028'de seçim var.
Hı hı.
Ama bu erken seçim veya öne alınmış seçim diyelim. 2027 Kasım'da seçim olduğunu düşünelim. 2027'de hem emeklilerin bu kaybettikleri rakamlar, hem memurlara verilip de memur emeklilere verilmeyen seyyanen zamlar, hem de asgari ücretlilere gerçek anlamda paralarını verirler.
Anladığımız kadarıyla tabii böyle bir düzenlemenin yapılması haberini aldığımızda bunu seçim işareti olarak algılayacağız. Şimdi emeklilere para yok dediniz ya Sayın Tezel, ya iktidar
Vermek istemiyorlar. Para var, bir para var. Para var, bir şey vermek istemiyorlar.
Bu bir tercih meselesi. Başka tabii başka yerlere gidiyor.
Siyasi tercih.
Siyasi tercih. Şimdi biz vermiyoruz emekliye, bari siz verin mi diyor acaba iktidar? Şunu soracağım. Arkadaşlarımdan rica edeyim, Milli Gazete'nin manşetine ekranlara getirirse arkadaşlarım şöyle diyor, o da bugün dikkat çekici bir manşet atmış. Biz zam vermedik, banka promosyon versin diyor. Emekli maaşlarına yapılan bu %15,75'lik zam var ya, sefalet zammı. Bu zam tabii tepkilere neden olunca promosyon acaba müjdesi mi gündeme gelecek? SGK ile Türkiye Bankalar Birliği emekli aylıklarına promosyon ödemesinde yeni protokol için Şubat ayında pazarlığa başlayacak. Dolayısıyla emekli promosyonlarında bir artışa gidilmesi bekleniyor. Tabii şunu da düzelteyim, az önce müjdesi derken tırnak içinde söyledim, onun da altını çizeyim. Şunu mu diyor? Yani biz veremedik, bari bankalar promosyon versin, emeklinin tepkisi diner mi? Peki böyle bir defalık alacağı promosyon.
Promosyon da bir yıllık verilmiyor ki 3 yıllık veriliyor. Şu anda 7500 lira. Taban aylık alanlara veriliyor 3 yıllık. Yıllık 2500 lira, aylık 200 lira. Bu promosyon da ona derde deva olmaz ki. Ve bankalar niye bu yüklensin? O emekliler 25 yıl, 30 yıl, 40 yıl Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödediler. Hem de yüksek oranlarda dünyanın en yüksek primini bizim çalışanlarımız ödüyor, %34. Mesela İsviçre'de bu rakam %8. Biz %34 ödüyoruz. Yani Bilge Yurtdakülen şu anda aldığı maaşın %34'ünü Sosyal Güvenlik Kurumu'na veriyor. Ben ileride emekli olacağım, bana emekli maaş ver diye. Bakın gelişmiş ülke İsviçre'de bu oran %8. Sen insanlardan, çalışanlardan çalıştıkları 25, 30 yıl, 40 yıl boyunca %35 oranda, 34 oranda prim alacaksın. Sonra da kasada para yok diyeceksin. Ne yaptı o parayı peki?
Şimdi
Yani bilmiyorum, emekliler kimseden sadaka istemiyor. Gençliklerinde, dinç olduklarında, çalıştıklarında, para kazandıklarında kendilerinden kesilen primleri yaşlandıklarında, biçten biçtiklerinde geri istiyorlar. Hepsi bu sistemin adı zaten bu. Gençken, dinçken, güçlüyken prim öde, yaşlanınca para al.
Hı hı.
Zaten emekli aylığım adını biz emekli aylığı diyoruz da kanuni adı yaşlı aylığı.
Şimdi söylediğiniz çok önemli. Emekli maaş, emekli zam istediğinde sanki emekliye sadaka verir gibi bir tavır içerisinde olduğunu görüyoruz. Oysa ki bizler maaşımızdan prim ödüyoruz. Emekliler yıllarca prim ödüyor. Onun karşılığını almaya gelince de böyle bir tabloyla karşılaşıyor. Şimdi baktığımızda ikramiyeler de öyle değil mi? Daha önce bizim yıllar önce duyduğumuz, gördüğümüz tablo nasıldı? Bir kişi emekli olduğunda ikramiyesiyle birlikte bir evini alabilirdi, arabasını alabilirdi ya da şimdi o aracın dört lastiğini alamaz hale geldi Sayın Tezel. Daha da kötü olacak anladığımız kadarıyla.
İlk hanım ben ilkokulu bitirdiğimde benim öğretmenim de bizi mezun etmiş ya emekli olmuştu. İlkokul öğretmenim. Aldığı ikramiye ile bahçeli iki katlı ev aldı.
Hı hı.
O yıllarda yerli otomobil vardı. Sıraya girdim alınırdı. Sıfır bir yerli otomobil de aldı, kapısının önüne koydu. Artan parayla da oğlumu evlendirdi. Şimdi o ikramiye veya kıdem tazminatıyla, işlerde adı kıdem tazminatıdır, memurların adı ikramiyedir. Hesaplama tarzı aynıdır. Ne işçiler kıdem tazminatı alınca, ne memurlar ikramiye alınca bırakın evi, arabanın lastiklerini bile alamıyorlar.
Tabii. Bu noktaya geldi, getirildi emekliler. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tezel, vakit ayırdığınız için sağ olunuz. Bir kez daha söyleyelim, bakın arkadaşlarımız başlığa da taşıdı, Sayın Tezel de söyledi. Emekliler sadaka istemiyor, emekliler bu adaletsizliğin giderilmesini istiyor. Ama ne zaman giderilir? Ufukta bir seçim sandığı görülene kadar bu zor diyor Ali Tezel. Doğru mu anladık?